Öz-Gür Haber kanalından herkese merhabalar. Bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilinizi açmayı unutmayınız. Bir son dakika gelişmesi ile karşınızdayız. T C G Anadolu'nun sessiz gücü. İlk sınavını geçti. Düşmanın aklını alacak. Türk savunma sanayisi, yerli ve milli imkanlarla geliştirilen insansız deniz araçlarını güvenlik güçlerinin kullanımına sunmaya hazırlanıyor. Muharebe sahasındaki etkinliği ve çeşitliliği son yıllarda artan insansız platformların güvenlik güçlerine kazandırılmasına yönelik çalışmalar sürüyor. İnsansız hava ve kara araçlarından sonra yakın zamanda insansız deniz araçları da Türk Silahlı Kuvvetleri envanterine katılacak. Bu kapsamda, Cumhurbaşkanlığı Savunma Sanayi Başkanlığı, S S B tarafından tedarik edilecek ve Deniz Kuvvetleri Komutanlığı'nın hizmetine sunulacak Sancar Silahlı İnsansız Suüstü Aracı, SİDA, Havelsan Yonca Onuk Tersanesi işbirliğinde geliştiriliyor. Önemli kabiliyetleri beraberinde getirecek SİDA, üs koruma, araman kurtarma, istihbarat, keşif, gözetleme, devriye, suüstü harbi, mayına karşı tedbir gibi kritik görevlerde aktif rol üstlenecek. Tüm bu görevleri insansız olarak yerine getirebilmesi için Sancar'ın sahip olduğu ve onu benzerlerinden ayrıştıran, görev aklı, Advent Rota'nın faz bir safhası, fabrika kabul testleri, S S B ve Deniz Kuvvetleri Komutanlığı yetkililerinin de katılımıyla başarıyla tamamlandı. Türk donanmasının su üstü platformlarının birçoğunda yer alan, rüştünü ispatlamış Advent Savaş Yönetim Sistemi'nin, S Y S, insansız araçlarda kullanılacak versiyonu olan Advent Rota'nın konuşlanacağı ilk platform Sancar SİDA olacak. Sancar SİDA, NATO birlikte çalışabilirlik standartlarına uygun Advent C dört I S R görev sistemine sahip kontrol istasyonundan kontrol edilebiliyor. Araç, bu yetkinlik sayesinde Advent S Y S konuşlu diğer deniz platformlarıyla da birlikte çalışabilme yeteneğine sahip olacak. Kontrol istasyonunda yer alacak Advent Kalyon görev sistemi de rota ile müşterek olarak faz bir safhası, fabrika kabul testlerini başarıyla geride bıraktı. Kıymetli takipçilerimiz, bir haberimizin daha sonuna geldik. Bir sonraki haberimizde görüşmek üzere.